Sevgili seyirciler, şimdi Türkiye inşaat sektöründe bin dokuz yüz seksen beş yılından beri faaliyet gösteren, gerek yurt içi gerekse yurt dışında birçok projeye başarıyla imza atan Bemtaş Kule Vinç'e gidiyor. Sektörün duayenlerinden Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Candar Can'la yaptığımız röportajı sizlerle paylaşıyoruz. Sayın Candar Can şirketin özgeçmişini anlatıyor, yurt içi ve yurt dışı çalışmaları hakkında bilgiler veriyor.
Bemtaş olarak aslında bir aile firması olarak kurulmuştuk biz başta. Kendi bünyemizde kulevinçlerimiz vardı. Ee, o zamanlarda biz bu kulevinçleri ikinci el olarak satışa çıkardık. Dolayısıyla bu piyasada bir doksan yedi senesindeydi. Piyasada bir şey oldu. Ee, biz bunları satışa çıkardık, sanki biz kulevinç satıyormuşuz gibi. Böyle bir algılama olunca farklı yerlerden talep gelmeye başladı. Ee, biz de piyasada bulunan ikinci ellerle satışlarıyla bunları, e, bu talepleri cevaplamaya çalıştık. Ee, işte dört beş sene önce bu TOKİ'nin e, projeleri başladığında bu ikinci el e, kulevinç bulamaz olduk piyasada. Dolayısıyla sıfır e, satma yoluna gittik. E, uzun araştırmalar sonucunda bir Portekizli SOIMA firmasıyla e, bir distribütörlük anlaşması imzaladık. Şu anda onların satış ve servisini yapıyoruz. Ürünlerimiz iki tonluk kulevinçlerle e, yirmi tonluk kulevinçler arasında değişiyor. Bu iki tondan beş ton, altı tona kadar olan kulevinçlerimiz e, ahşap, plywood, konvansiyonel tarz kalıplarda kullanılacak kulevinçlerdir. E, bunun üzerindeki sekiz on ton e, tarzı kulevinçler, bunlarla da tünel kalıp işleri yapılıyor. E, genellikle işte büyük otel inşaatları, e, baraj inşaatlarında kullanılıyor.
Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Can, kule vinç sektöründeki sıkıntıları, çözüm yollarını anlatıyor.
Teknik serviste aslında sıkıntı yaşanıyor. Yani bu teknik servis e, olayları belirli bir kursu, bunun bir eğitim alınabilecek herhangi bir yer yok bu personelleri. Tamamen işte bu yağcılık diye tabir ettiğimiz e, kulevinç operatörlüğünden yetişme olan kişilerden oluşan şu anda bir öyle bir e, çalışma var. E, herhangi bir şeyi yok. Yani bunun bir kursu, herhangi bir kursu yok. Dolayısıyla bir iki kulevinç kurulumunda bulunan e, arkadaş eline çantayı alıp işte ben e, kulevinç montajcısıyım diye piyasada gezebiliyor. İşte bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar e, bizim açımızdan son derece sakıncalı. Yani işi ehline verilmesi gerekiyor.
Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Candar Can, kule vinç sektörüyle ilgili beklentilerini ve hedeflerini anlatıyor.
Bundan sonraki hedeflerimiz, biz kiralık kulevinçle de e, bir yol kat etmek istiyoruz. Dolayısıyla e, amacımız kiralık kulevinç filomuzu genişletmek ve teknik, buna göre teknik destek ekibimiz de artacak. E, İnşallah iki bin on bir gibi bunu göreceğiz, görmek istiyoruz yani.